Shaking Surgeon diye bir şey. Titrek doktor ismi. İsmi titrek. Oğlum daha oha yazmayın, bir durun, bir şey anlatıyorum. Burada bir tane ameliyat oyuncağı var. Ve ameliyat ediyorsunuz kıpırdamadan. Özgür, teşekkür ediyorum hediye için. Böyle bir hediye. Ne hediyesi lan? Böyle bir oyuncak. Bugün Instagram canlı yayını aldım. Bu arada Instagram'dan takip etmeyenler varsa bunların alındığı zamanı görme. Oğlum bugün bir tane zenci küçük çocuk gördüm. Çok korktum. Yani korktum derken birden köşeye dönüyordum. Orada telefona bakıyordum. Baktım telefona bir tane biri var. Oraya baktım. Orada kimse yok. Ben göremedim. Korktum. Evet. Böyle bir oyuncak var. Bu bir. Titrek doktor. Bunu oynayacağız. Bunu şöyle koydum. İkinci olarak. Squeeze It. Burada böyle bir oyuncak var. Böyle iskeletor. İskeletor. Şapkalı başkan, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar birisi ağladıysa benim yüzümden ağlamadı. Bunu artık kafanıza sokun. Ben insanlarla konuşup bu konuları konuştuğuma ayet gayet de. Sıkıntı yok. Göz göre göre bir şey yapan insanlara bir şey yapmak yerine neden celladın ağzından çıkan en ufak sözü bir tane farklı yere çek bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz? Ne kadar salak salak. Şöyle gördüğünüz gibi bir şey. Konserve bahçem. İçine kum var, salata. Ama ne zaman bilmem. Bir tane böyle bir şey aldım. Stres çarkıymış. Söz stres çarkıymış. Senin de iki tane gözün var ya. Has. Gördüğünüz gibi stres çarkıymış. Ne oldu hakkında hiç fikrim yok. Geçiyorum. Burada çilek yapma kiti. Yapma kiti aldım. Bir tane çilek yapma kiti aldım. Yapacağım. Yemiş. Bari. Yemiş içine atmış terbiyesiz. Pop bile. Abi ben duyabiliyorum onu. Kimi? Şurada böyle bir tane yumurta var. Bu yumurtaya ne kadar vermişiz? Ananı. Amananı. Bir tane lollipop. Burada bir tane konserve gibi bir şey var ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Üstünde şöyle bir şey var. Pet Shop yazıyor üstünde. Üstünde Pet Shop yazıyor. Böyle bir oyuncak. Sonra böyle oyuncak aldım kocaman. Bugün siz de gördünüz zaten. Dino'nun dişçisi. Dino'nun dişçisi. Dino bu timsah. Dişçisi olacağız bugün. Ay çok eğlenceli. Timsahın dişçisi. Böyle. Sonra Dur. En güzeli en sona saklıyorum. Sonra bir tane Minecraft yumurtası. Hayal, teşekkür ediyorum hediyeler için. Minecraft yumurtası var, içinden ne çıkacağını da bilmiyoruz. Böyle bir yumurta var. Abi niye aldın onları? Niye aldım? <laughs> Çünkü ders programı aldık. Kaçırmışsın yayını sanırım. Terbiyesiz şimdi bir de soruyor. Ana avradını. Böyle bir bebek aldık. Bebek bir koyalım. Aa dur dur, bu soruyu sormak istemiyorum. Bu soruyu sormadım sayın. Burada bebek, yine bebek. Gibi. İçinde sanki gerçek bebek var. Cellat seviyor için. Şöyle bebek. Bebek. Cellat oyuncakçısı. Bugün böyle bir aldırdı Mehmet bana. Buna bayağı para verdik büyük ihtimalle. Bu sanırım çok para. Boom City Racers. Buradan çekiyormuşuz, araba fırlıyor. Bunu da çekeceğiz. Bunu da yapacağız. Bu saat teşekkür ediyorum. Bir tane daha böyle bir tane yumurta var. Kar spreyi. Biliyorsunuz ki eski yayınlarımda da vardı. Yayında kar yağdırıyorduk, hatırlarsınız. Şimdi yayınımızı yeni izleyenler için söylüyorum. Biz aramızda çok güzel bir yer vardır. Cellatın erkekleri teşekkür ediyorum. Eskiden bilirsiniz yayınlarda karı yağdırıyordum. Ben böyle aşağıdan şey yapıyordum. Siz de eskiden ta bir yıl önceden bir olan olaylardı yani. Bir yıldır izlemeyenler şimdi bunu bilmez. Ha, yuh falan yazarlar. Çünkü bilmiyorlar. Ah ah canım kızlarım dedik o işte. Canım kızlarım. Bu da Mehmet aldı son dakikada. Böyle bir şey var. Ya bunu neye aldım? Bunu da ne var ki neye aldım bunu? Bunu Mehmet atmış. Trakuchilos. Michilos. Öyle bir emoji şimdi atamayın. Ah dur. Frozen bir şey, bunun içinden oyuncak çıkacak. Frozen oyuncağı. Arkadaşlar bugün bence hepimiz açamayacağız. Ya bunu da Mehmet aldırdı. Süs. Ben bunu üfleyeceğim dedi. Yani çünkü ben bunu uzun zamandır yapıyorum. Yani zaten arkadaşlar kötü bir kar tanesi emojisinde söylemezdim, önermezdim. Sen bunu kullan, bu sana yakışır diye. Yani hani kötü bir insan olsun. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Teşekkür ediyorum. Yani ben kötü, ben burada eğleniyorum, gülüyorum. Kaç lira tuttu burası? Valla burası tam tamına burası 1040 lira mı ne tuttu?
Altına yapan bebek burada. Sen altın bebeksin. Arkadaşlar bu bebek yemek yediriyormuşsunuz, su içiriyormuşsunuz, altına yapıyormuş. Buna bir sürü para verdik. Altına yapması için. Bedavaya da yapabilirdik ama beklemedik. Bebek aldık bebek. Hazır bebek. Böyle çocuklar oynuyor. Biz de geldik bunu aldık. Altına yapan gördüğünüz gibi. Oğlum bebeği gösteriyorum, niye oha yazıyorsun? Bana mı benziyor? Saçmalama. Celloş benim minişlerden almış. Kızdır kızdır. Altın yapan bebek. Bunu da açacağız. Şimdi başlasak diye düşünüyorum. Oğlum tanıttım oyuncakları, bir sakin olun. Hadi oğlum yazmayın. Bence nereden başlayalım? Söyleyin. Başlayan bence. En basitsizleri en başta açalım. Var mısınız? Basitsizleri niye o kadar para verdin diyorsun da canım işi. Yayın açıp saçma saçma ama yani hiçbir yayın saçma saçma değil bu arada. Genel olarak söylüyorum. Eğlenmemiz için ya hep birlikte eğlenelim. Bundan güzel bir şey. Burada böyle bir şey kitlerini oraya koydum. Çilek ekme ve salatalık ekmek kitini. Şimdi bir bunu açak. Bakak bunun içine ne var. Bu çok eğlenceli. Bunu bir bakalım bunun içine ne var. Çok para olabilir sizin için bu yani. Için yapmıyorum ki. Sonra yayından gelen için yayın için harcama yapıyorum. En azından eğlenelim gülelim diye. Yoksa her arada sırada. Hadi be açıl be, bu ne? Konfer. Mehmet Mofla, teşekkür ediyorum. Bunları sonra bağışlayalım mı? Vallahi olacak mı bağışlayayım? Oo reis, içinden bir adet bu çıktı. Şey o ismini unuttum. Hamur. Böyle bir şey var. Bu sanırım böyle parfüm gibi. Yine basamıyorsunuz yani, parfümümsü. Sonra oyuncak. Oyuncak nasıl oyuncak? Oyuncak değil ki, şeker. Burada var. Burada bir tane daha hamur var. O ne kadar zor. Nasıl yapacağım? Aa, bir saniyede yaptı. Bu bir rekor. Rekor kırdım. Puzzle yapıp rekor kırdım. Atın bunu TikTok'a. Atın. Başka ne var? Şu süslerden bakalım.
Hepiniz. Oğlum bu niye ötmüyor bunlar? La bu ne la bu ne? La bu ne la? Bu nasıl ses? Ay, sümü. Sümü mü çıktı? Sümük çıktı. Ay dur. Bunlar da böyle. Bunu da bir kenara koyuyorum. Ondan sonra şurada bir tane böyle oyuncak var. Reisler, reisler çok eğlenceli yayın. Burada bir tane böyle. Aa, bugün sürprizli, sürprizli. Böyle bir oyuncak çıktı içinden. O nedir? O nedir? Haçan, o nedir? Bana ne diyecektir? Vay, ayakta tripod. Nereden geldi bu? Vay. Ha, teşekkür ediyorum. Tripod geldi. Ha, anladım. Tamam. Anladım. Ha. Şimdi şu an böyle bir şey kullanırız diye. Şu an kullanamam. Böyle bir oyuncak çıktı. Bunun bir bacağı arşa bakıyor, bir bacağı bana bakıyor. Bunu bir koyayım. Evet. Evet. Oo, reise bakın. O burada mı tutulur lan şey, sopa yapmış. Minecraft'ta açacağım. Bunu koyuyorum. Bunun adı da siyah kedi, sarı saçlı siyah çocuk. Sarı saçlı siyah kulaklı siyah giyim arkasında sopa tutan sarı saçlı mavi şey, böyle. Aa, bir kolonya buldum. Açın elinizi. Açın ellere. Oo, ne var? Bak. Açın ellerinizi. Ben açtım elimi. Oh bak bak bak, korona var, korona. Açın elleri.
Ne kaldı? Sırada. Bunu açalım. Ne çıktı? Oo. Lan. Bunun farklı bir şey çıktı. Eğlenceli. Eğlenceli bir şey çıktı. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Bu ne? Ama bebeğe sonra sakladık arkadaşlar. Bu ne? Bu nedir? Işın kılıcı çıktı. Bir dakika lan, az önce kağıdın üstünde bir şey vardı. Şöyle bir şey gösteriyor. Basın diyor. Buraya bas diyor. Buna basayım mı? Ananı. Ana! Ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum bunun içine bir şey çıkıyor. Bu şişiyor. Işık kılıcı oldu lan. Yes! Işık kılıcı. Aferin oğlum. Işık. Oğlum. Işık kılıcı buldu lan. Bunun içinden ses geliyor. Bak. Cız. Kentin kızlarından birini görmüşümdür. Kalbimin acısı. Bir cız. Dostum. Işık. Işık siyah. Gel buraya. Oğlum ben buna güzel poz vermiyorum. Oğlum çok güzel bir oyuncak. Dur size efsane poz vereyim. Arka yan.
Savun düşmanlar. Bomba patlayacak. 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 Bu çok çok patlayacak, hala şişiyor bu. Oğlum. Patlar. Bak bu patlayacak. Hocam. Bu patlayacak. Kılıcı değil ki bu iş. Bu gözüm. Ne? Benden başkası. Oh. Dino'ya geldi, Dino'ya. Köşeye koy. Bu çok güzel. Ben onu bir köşeye koydum. Şöyle attım oraya. Patlayacak. Kur'an çarpsın patlayacak. Kaldık. O diğer poptoyu açalım. Bunun içinden çıktı o. Dört diğerini de açalım bakalım ne çıkacak.